Ey, ey, okay. oh, yakalar, hızımızdan ne oluyor karalar Kribe de bağladı tabloyu agalar Hadi agalar, eğlenelim, dört azalar Oh agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar no oh, yakalar, hızımızdan ne oluyor karalar Kribe de bağladı tabloyu agalar Hadi agalar, eğlenelim, Agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar geç bizi kirlenen kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün tolan lavalyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayran Ama be seyran alem bize hayran Rojbas, sizi kardeş kervana takılan Z hele yaktaş. İki çarşaf tek gece iki maaş. Kuzenim ne oluyoruz ay yaş? Bizi çekemeyen anten taksın. Aytene söyleyin gemileri yaksın. Keyfim eşekler gibi baktım yaşıyoruz hayatı fosumuz yansın. Oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Teribede bağladı camlı agalar Hadi agalar, eğlenelim rota adalar ruh oh, agalar bizi yıkamayan adımızı karalar geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar, her bir yarış biz yenen gelene kadar no yakalar hızımızdan ne yok karalar Tribede de bağlı dış agalar hadi agalar eğlenelim rota agalar bizi yıkamayan adımızı karalar geçmişi kirlenen kafasını oyalar hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar basittir ah, yalanlar basittir yanan gönlüm değil canım Yüz 190 50'lik bir lastiktir asiktir ah, ben her zaman tektim konuş konuş dur çektim hayatım olmuş Komediden tümüm git Git lan git demedim mi Allah versin demedim mi Yattın yine bizi götlere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün dün gecelerden Sıkıldım artık dalaverelerden Yeni bir aksiyona açalım mı yeltenler Ya da geç canım öleceğiz zaten oh, Yakalar hızımızdan ne alıyor Karalar tribe de bağladı cabluyu agalar Hadi agalar eğlenelim Yota adalar oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Kirlene kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar no, Yakalar Hızımızdan ne alıyor karalar Tribede bağlı dicablu agalar Hadi agalar Eğlenelim Röta adalar Rof Agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar